Çok ilginç Murat bu. Dedim ki hocam dedim, su ihtiyacı nereden geliyor dedim. Bu işin uzmanıydı. Dedi ki senin anlayacağın misalle söyleyeyim dedi. İnsanda 100 trilyon, 120 trilyon, 100 trilyon de hücre var Serdar. Her hücre diyor ki bana 0,001 miligram şu kadar su gönder. O da diyor ki 0,005 miligram, ötekisi 2 mi 3 miligram vesaire. 100 trilyon hücre beyne sinyal veriyormuş. Hepsini beyin topluyormuş. Ve çok ilginçtir. Ne kadar bardak su ediyor? Abdülkadir bak. 1,5 bardak su ediyor. Vücudun şeyi. Şimdi beyin diyor ki bana hadi su iç. Ne kadar içeceğim ben sana söylerim. Nasıl söyleyeceksin bana? Kilitleyeceğim, merak etme. Geçerken ben debisini hesaplıyorum. Geçen miktarı, geçtiği miktar ne kadar lazım fazla iş yapmam. Hadi bakayım yap bakalım. Gitmiyor. Tamam diyor. Kesiyormuş. Abi tamam. Dedim ki su daha yerine gitmeden geçen miktarı nasıl hesap ediyor? Yani gitti hücrelere gitti. Tek tek gitti gitti gitti. Hop tamam. Tamam tamam. Niye doldu lan? Doldu işte. Kaplar doldu. Taşıyor. Değil. Daha buradan inerken inme miktarını, boğazdan inme miktarını tamam. İnme miktarı suyun çapı, debisi, hızı. Tamam. Ne kadar olduğunu daha yerine hücrelere gitmeden nasıl hesap ediliyor? Geçen suyu ki kilitliyor. Dedi ki bilinmiyor dedi. Ya bir şeyler tabii kendisi bir şeyler söylüyoruz ama ikna edici şey yok diyor. Ya kendisi bir şey söylüyor. Hocam dedim suç söylediğine ikna oldun mu sen? Ben ikna değilim dedi. Kimse değil ki. Daha geçerken. Ya arkadaş boğaz burası değil mi ya? Yemek borusu. Oradan geçerken ne kadar geçtiğini çapına, suyun miktarı az mı içiyorsun? Gır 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 gır, hop. Maşrapayla mı boşaltıyorsun da ufak şey mi içiyorsun? Geçerken hep hesap ediyor. Geç geç. Nasıl geçersen geç. İşte çok geç. Hop tamam yeter lan yeter. Ya sisteme bak ya. Haberimiz yok ha. Abi daha içmeyeceğim. Tamam. Sağ ol abim sağ ol. Daha içmiyorum. Niye? Abi ihtiyacım yok daha.
O benzincideki gibi değil mi abi? Mesela benzini basıyor, okutuyor, okutuyor, okutuyor. 20 liraya diyelim tuşladın, tak kesiyor.
Tamam.
Onun gibi.
Aynı onun gibi. Sayaç.
Sayaç gibi.
Evet, benzini koyarken 20 liraya kodladın. 20.
Ne aşağı ne yukarı.
Ne o kadar.
Tak kesiyor.
Taktikisi istersen şey yap. Yok.
Ama kim kodluyor, kim basıyor düğmeye meçhul.
Ya arkadaş Muradım canım benim. 100 trilyona yakın hücrenin mesajını alacaksın. Allah'ını seversen 100 trilyon alt alta toplama yapacaksın. Miktarını seçeceksin. Bana diyeceksin ki git Hasan su iç. Ondan sonra bu miktar geçen suyu geçerken hesap edeceksin. Tamam diyeceksin. Geçerken. Hani ben kafama yatar, mideye gitti. Hücreleri gitti. O koy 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 yeter lan yeter. Su taşıyor. O doldu, o doldu. Hücre düşünün. Hücre hücre hücre. Doldu doldu doldu. Tamam hop. Telefon tamam su göndermeyin. Ne doldu. Ha o kolay. Ama daha yerine gitmeden buradan geçerken yeter diyor. Gönder daha şu mide lap lap olsun. Hayır. Allah. Ne zaman ihtiyaç olacak? İhtiyaç aşağıdan gelecek telefon. Sen istediğin zaman da su içemezsin. Telefon gelecek aşağıdan.